Çizimlerimizde kullanacağımız ölçü birimini ayarlamak için bricscad ile ilgili tüm ayarlamaların yapıldığı Settings penceresini kullanmamız gerekecektir. Bu alana birçok şekilde ulaşabiliriz. Settings penceresinin ölçülendirme ayarlarına direkt ulaşmak için komut satırına Units yazabiliriz. İstersek bu alana ulaşmak için komut satırına C F G yazabilir ya da standart araç çubuğunda bulunan Settings komutuna tıklayarak Settings penceresine ulaşabiliriz. Settings penceresi açıldığında aradığımız bölüme kolayca ulaşmamız için bir arama bölümü bulunmaktadır. Ölçü birimi ayarlarının yapılması için bu alana Units yazıyoruz. İlk olarak Drawing Units bölümünde kullanacağımız ölçü birimini seçmeliyiz. Teknik resimde çizimler genelde milimetre olarak yapılır. Daha sonra standart ölçülendirme ayarı bölümünden I S O veya ANSI ölçülendirme birimini seçmemiz gerekiyor. Biz uluslararası ölçü sistemi olan I S O'yu kullanıyoruz. Bu ayarımızı da yaptıktan sonra ölçülendirme şekillerine geçelim. Doğrusal çizgilerimizin ölçü ayarını yapmak için Linear Units bölümüne geçiyorum. Bu bölümde ilk olarak ölçülendirme tipini seçmemiz gerekiyor. Biz ondalıklı sayı biçimi kullandığımız için Decimal seçeneğini seçiyoruz. Alt kısmındaki seçenekte ise hassasiyet ayarı, yani virgülden sonra kaç hane kullanmak istediğimizin ayarını yapabiliriz. Doğrusal çizgilerin ayarını yaptıktan sonra şimdi de açı birimini ayarlayalım. Bunun için Angle bölümüne geçiyorum. Burada da doğrusal ölçülerde olduğu gibi ölçülendirme tipi ve hassasiyet ayarını yapıyoruz. Angle Base bölümü ölçülendirmenin başlangıç noktasını seçebileceğimiz bir bölümdür. Angle Direction ise ölçülendirme yönünün ayarıdır. Saat yönünde veya saat yönünün ters yönünde olarak ayarlayabiliriz. Buradan da saat yönünün ters yönünü seçip ayarlarımızı tamamlıyoruz.